Evet, altın tercihlerinde tabii ki değişiklik oldu. Eskiden 15-20 gram arası takılan bilezikler şimdi 10 gram, 12 grama düştü. 14 ayara düştü. Ayarda da oynanmaya başladı. Eskiden 22 ayar alınan setler 14 ayara düştü. Ayrıca bu takı dediğimiz hani küçük altın, Cumhuriyet ve Gremist takılırdı eskiden düğünlerde. Şimdi onların yerinde artık yavaş yavaş gram altından almaya başladık. Eskiden yakın dediğimiz eş dosta bile bir çeyrek takılırdı. Komşuya çeyrek takılırdı. Ama şimdi artık 7 bin lira oldu bir çeyrek. <clears throat> Onun için yavaş yavaş gram altına dönüş oldu. Hatta 0.25-0.50 gram tercihleri bile oluyor ama şimdi onların basımı durdurulduğu için çok nadir bulunuyor elimizde. Onları bile tercih ediyorlar. Düğün sezonu aslında bizim işlerimiz hareketli olması lazım ama bir aydır bir durgunluk var, bir sakinlik var. Bu sadece bizim sektörlerle alakalı değil, tüm sektörlerde bir durgunluk olduğu söyleniyor. Elbette aşılacaktır ama bir durgun olarak devam ediyor şu an. Önceden yazın küçük altın yetiştiremezdik yani. O kadar çok rağbet olurdu küçük altına. Düğünlerde sürekli küçük altın takılırdı. Ama şu bir veya geçen sene, bu sene ve geçen sene arasında artık küçük altın elimizde yığılıyor. İnsanlar hani cumhuriyet yaptırmak istiyor küçük altın verip. Biz önceden çok seve seve yapardık hemen bunu. Ama şimdi yapamıyoruz. Neden? Küçük altın satılmadığı için elimizde birikiyor. Bu sene bu şekilde biter. Küçük altın da hala daha yani yükselmeye devam ediyor. Yani 7200 seviyesini gördük, en yüksek seviye. Şu an 7000 seviyelerinde ama böyle devam edeceği bize görülüyor yani. Kütahyalılar demeyelim, aslında bütün Türkiye'nin takı tercihi değişti. Altın çok hızlı yükseldiği için.